Ronaldo'yu sevmeyen çok az kişi vardır. Dünyanın en iyi futbolcularından biri olmasının yanı sıra saha dışında yaptıkları ile de saygıyı hak etmiştir. Öncesinde Ronaldo hakkında bilinmeyenleri yapmıştık. Bu videoda yine Ronaldo hakkında çok az bilinen bilgiler derlemeye çalıştık. Eğer bu videonun da devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara adı. Şüphesiz Ronaldo ismi dünyanın en popüler isimlerinden biri. Peki Ronaldo'nun bu ismi nereden esinlenerek aldığını biliyor muydunuz? Santo Antonio olarak bilinen dağlık bir bölgede dünyaya gelen Ronaldo, ailesi tarafından ismi özel olarak verilmiştir. Babasının da hayran olduğu ve bir dönem Amerika Başkanı olan Ronald Reagan'ın onuruna esinlenerek verilmiştir. O zamanlarda bu ismin bu kadar yayılacağını kim tahmin edebilirdi? 2 numara. Babası kim? Halen hayatta olan annesinin yanı sıra Ronaldo'nun babasının kim olduğu da merak ediliyor. Babası Jose Diniz Aveiro, Ronaldo henüz 22 yaşındayken genç yaşta alkol yüzünden hayatını kaybetti. Daha sonra uyuşturucu bağımlısı olan kardeşiyle yaşamaya başladı. Bu yaşadığı acılardan dolayı Ronaldo kesinlikle alkol ve sigara kullanmıyor. 3 numara. Giggs ile kavgalı mı? Ronaldo Giggs'in çok iyi anlaştığı Beckham'ın yerine gelmesinden sonra bir de Ronaldo'nun kendisinden daha iyi oynamasını kaldıramayan Giggs, ikide bir çok cimri oynadığından ve kimseye pas vermediğinden yakınıyordu. Hatta bir keresinde bir röportajda Ronaldo sirkte oynayan fino köpekleri gibi hep kendi etrafında dönüp duruyor. Güzel hareketleri var ancak bir türlü ilerleme kaydedemiyor demiştir. 4 numara. Sponsorlar. Ronaldo her ne kadar oynadığı futbol ile milyonlarca dolar para kazansa da gelirlerin çoğunu sponsorlardan alıyor. Castrol, Clear, Coca-Cola, Toyota, Sakurate, Herbalife, Rifa Active, TechWatch, Nike, Emporio Armani, Samsung, Emirates, KFC, Facial Fitness Pro ve Banco Espirito Santo gibi pek çok markanın yüzü olmuş durumda. Sadece Nike'la yaptığı sponsorluk anlaşmasında yıllık 8 milyon dolar alıyor. Sözleşmesinde serbest kalma ücreti tam 1 milyar dolar. 5 numara. Giyim firması. Paraya doymayan ünlü futbolcunun kendi adına açtığı firmaları bile var. Cristiano Ronaldo kendisi CR7 adında bir giyim firması bulunuyor. Fiyatlar pahalı olmasına rağmen çok iyi iş yapmaktadır. Aynı zamanda kendi adını taşıyan Cristiano Ronaldo Footy, Cristiano Ronaldo Freestyle oyunları vardır. Kapağında bulunduğu oyunlar ise PES 2013, FIFA Street Pro 2, PES 2012'dir. 6 numara. Estetik değişimi. Ronaldo bilindiği gibi yakışıklı olmasıyla da dikkat çekiyor. Ancak geçmişe baktığımız zaman yıllar içinde büyük değişim yaşadı. Dişlerini düzeltmesiyle adeta bambaşka birine dönüşen Ronaldo, paranın verdiği güçle sıklıkla yüzündeki kırışıklar için botoks yaptırıyor. Göz çevresinde ve alnında botoks yaptırmasından dolayı cildi hemen hemen kusursuz görünüyor. Her ne kadar sessiz kalsa da uzmanlar Ronaldo'nun burnuna, saçlarına, kaşlarına ve özellikle yüzdeki çizgilere servet döktüğünü belirtiyor.
7 numara. Kolu kırılan çocuk. Ronaldo her ne kadar fazla kazansa da yaptığı yardımları ile hep ön planda olmuştur. Bu yönü çok az bilinse de Ronaldo, gelirlerin birçoğunu yardım kuruluşlarına bağışlıyor. Real Madrid'in sezon öncesi hazırlık kampında Ronaldo'nun frikiğinde top tribünlerde yer alan Charlie Silverwood adında 11 yaşında bir hayranının koluna geldi. Çocuğun kolu kırıldı. Daha sonra Ronaldo da ondan özür diledi. Ayrıca imzalı bir formasını da gönderdi. 8 numara. En yakın arkadaşı. Ronaldo'nun en yakın arkadaşının kim olduğunu merak ediyor musunuz? Şöhret yüzünden genelde yalnız kalmayı tercih eden ve çok az kişiye güvenen Ronaldo'nun yıllardır yoldaşı olan kişi Jorge Mendes'tir. Kendisi Ronaldo'nun uzun yıllardır menajerlik görevini de yerine getirmektedir. Mendes 2015'te evlendiği dönem Ronaldo'yu en iyi arkadaşı olarak tanımladı. Ronaldo da Mendes'e düğün hediyesi olarak 50 milyon euroya bir Yunan adası satın aldı. 9 numara. Okuldan atılması. Şu an her ne kadar iyi yönüyle bilinse de Ronaldo okul döneminde oldukça asabi biriydi. 14 yaşındayken hocasına sandalye fırlattığı için okuldan atıldı ve annesinin önerisi üzerine futbola yoğunlaştı. Olumsuz bir şey olmasına rağmen hayatında büyük bir dönüm noktasına dönüştü. Bu karar onu bir dünya starı yapmıştı. 10 numara. Ronaldo Müslüman mı? Herkesin Ronaldo hakkında en çok merak ettiği sorulardan biri de Ronaldo'nun hangi dine mensup olduğudur. Özellikle Filistin'e verdiği destek, Müslümanları hep savunması ve sürekli yardım etmesi Batı medyasında da bu iddiaların çıkmasına neden oldu. Ronaldo Kur'an-ı Kerim dinlediğini ve ona saygı duyduğunu Mesut Özil açıklamıştı. Tabii doğal olarak akıllara hep bu soru gelmiştir. Ancak gerçek şu ki Ronaldo bir Hristiyan, hem de çok iyi bir Hristiyan. Her ne kadar dini farklı olsa da din, dil ve ırk gözetmeksizin herkese eşit davranmaya çalışıyor. Belki de bu özelliği sayesinde dünyanın en çok sevilen futbolcularından biri. Siz ne düşünüyorsunuz? Videonun sonuna geldik. Sizce Ronaldo ileride Müslüman olabilir mi? Yorumlarda yazabilirsiniz. Videoyu paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.